Merhaba oyun severler. Yepyeni bir osm videosuyla yine karşınızdayım. Evet, ben Recep abi. Konuşma lan. Konuşma lan. Kendini öldürüyorsun. Kendimdeyim ben. Bak. Güzel yorumlar da var. Güzel anlatıyoruz. Hamza ile bu ay anlaştık. Maaşınıza bir şey son yaptırmayın. Adam bana diyor çek diye. Siz diyorsunuz ki olmamış. Kendin ol. Kendin ol. Kendimim zaten ben ya. Bak. Şimdi size Hamza'dan aldığım müthiş bir taktiği vereceğim bak. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? 4-4-2 A mı diyeyim, B mi diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim? Evet. 4-4-2 B Mart Güncel anlatacağım. Dikkat. Burayı güzel dinle bak. Sonra bunu ağzıyla gargara yapan var. Şimdi burada bir mevki sabitleyelim. Kullanmanız gereken iki oyuncu var. Defansif orta saha ve ofansif orta saha. Ofansif orta saha olacak, defansif orta saha olacak. Bak şu sağ kanat, sol kanat olayı hiç sıkıntı değil. Burada ofansif orta sahada kullanabilirsin, defans iki yönlü orta sahada kullanabilirsin. Normalde iki yönlü ama sen bunları kullanırsın. Kilit oyuncular kim? Hamza öyle diyor. Ha, defansif orta saha mutlaka olacak. Taktiği kullanmak istiyorsan. Ofansif orta saha mutlaka olacak. Yok mu? Kullanma lan. Kullanmasana lan. Başka taktik kullan. Forvetin en iyi iki forvetin olacak. Sağ forvet, sol forvet, orta forvet fark etmez. Önemli olan senin iki tane sağlam forvetin olacak. İleride. Burada yine kurgu olarak sağ bek, sol bek, artık bunları anlatmayalım. Bunları anlatmayalım artık. Hücumu yüksek olanları sağa sola koydum. Ortaya daha düşünü koyacağım. Burada kadar basit. Bunları geçtik artık. Bunları da artık bizim nirvana yapmamız lazım. Yıllardır sunuyoruz ya. Yıllardır sizin karşınızdayız. Bunları artık anlat anlat baktık. Bir 4-4-2 be. Paslı oyun be. Mevkiler sabit değil. Orta saha defans yardım edecek. Anladın sen. Orta saha defans yardım edecek. Alan markajı. Offside kapalı. Ne olursa olsun kapalı. Neden kapalı onu da anlatacağım. Şimdi burada hakeme göre anlatacağız. Geldik burada. 55. Yine burada bir 55 yapalım. Burayı da 59 yapalım. Bak, mükemmel bir taktik. Çok güzel bir taktik. Şimdi burada dikkat etmemiz gerekenler var. Tabii.
Burada anlatırken not alın arkadaşlar. Destan yazar Recep abimiz. Şimdi burada rakip ofansif oynuyorsa, eşitsek, defansif oynuyorsa, eşitsek kullan. Orta saha defans yardım etsin. Rakipten 2 rank 3 rank düşüğe kadar. 1 rank 3 rank diyorum ha, fazla değil. Ev sahibi özellikle stadyum 2 ve 3 ise buraları es geçme bak. Neyse. Sonra rakipten artık böyle 5 rank, 6 rank, 7 rank üstümüz neyle gelirse gelsin bu şekilde kullan. Rakipten 8 rank, 9 rank üstünüz, mevkiler sabit. Hep sabit özellikle bu şekilde kullanacağım. Keyfine bakacağım. %90 verimli var. Kullananlar yoruma gelsin. Recep abimizi üzmeyin. Ya burada saat gece kaç olmuş? Gece 1'e geliyor. Ben size taktik anlatayım ha. Sabah işe gidiyoruz. Hamza'yı kaldırana kadar göbeğim çatlıyor. Hoş bulduk. Önce like atacaksın. Sonra yorum yapacaksın. Trendlere gitsin diye paylaşacaksın. Daha seninle çok işimiz var. 10 bine gidiyoruz. Deplasmandayız. Ofansifte orta saha. Defans yardım etsin. Bence ofansifte artık burada 5-3-2, 4-5-1, 4-2-3 taktiklerini kullan eşitken. Ama defansifse bunu kullanabilirsin. Düşükse, rakipten düşüksek sakın kullanma bak. Altıncısı ama düşükse kullanma. 1 lira, 2 lira hiç fark etmez. Düşükse kullanmayacaksın. Eşitsek defansifse kullan, ofansifse kullanma. Adam otoban yapar. Dinlene dinlene yener seni bak. O yüzden dikkatli dinle. Konuşmayalım. İleri alma bak. İleri alırsan çok kızarım. Geldim burada şimdi. Defansif taktikler. 5 rank, 6 ranka kadar yükseğiz. Defansif taktikler orta saha defans yardım edecek. Artık burada deplasmandayız. 5 rankın üstüyüz. Ofansif gelse de bunu kullanabilirsin. 5 ranka kadar deplasmanda defansiflere uygulayacağım bak. Unutma bunu. Çok güzel bir taktik. Karar bir taktik. Üzmez ha. Öyle biz biliyorsunuz fason taktikçilere benzemeyiz. Bizimki her şey denenmiştir. %100 imalatı bize aittir. Evet, sayılar bazı insanlarla yakın olabiliyor. Maalesef kullandığımız aralıktan dolayı bizle alakası yok. Bizden alırlar, biz almayız. Unutmayın bunu. Recep abinize güvenin. Taktikleri deniyoruz. Ben deniyorum. Benim ekibimdekiler deniyor bak. EYT ekibine de teşekkürler. Talip tam bir taktiker. Mehmet tam bir taktiker. Barış tam bir taktiker. Bak Onur var. Bunlar taktiker arkadaşlar. Bunlardan taktik alıp da biz de arada kullanıyoruz.
Mesela Arap kahramanlar işte buradayız bak. Grup, ikinci gruba girdik. Daha burada eleyeceğiz. Bir daha gideceğiz. Bir eleme daha var. Ondan sonra final grubu var. Ha. Az öz değil. Taktikler hepsi işimize yarayacak burada. Kullanacağız. Kimi kullanacağımızı unutmayacağız. Haddimizi bileceğiz. Rakibimizi küçümsemeyeceğiz. Küçümsersin, küçümsenecek hale gelirsin. 5 atarlar, 6 atarlar ha. Öyle sen mesela deplasmanda eşit ofansif ve bunu yaparsan adam sana 5 atar. Konuşmalı yapmayacaksın. Hala da bir de arkadaşlar şu şimdi ben 4-4-2 veriyorum. Tamam mı? Güzel 4-4-2. Adam diyor ki 4-3-3 kullansam olur mu? Oğlum 4-3-3 var ya onu kullan. Olmaz. Bu sayıları ben 4-3-3'e kullanacağım diyor. Kullan. Bana ne? Zorla değil ya. Ama diyor ki sayılar işe yaramadı. Oğlum biz bunu 4-4-2 için paylaştık ya. 4-3-3 için başa kullandık. Ama sen ne diyorsun? İlla ben bunu kullanacağım. Olmaz. 5-4-1 veriyoruz. Ben bunu 5-3-2'ye kullansam diyor. Oğlum 5-4-1 kullan işte. Ya olmaz. İlla biri bak. Nurullah'ı çağırırım yandan. Mevlana ne demiş? Ne olursan ol yine gel. Unutma. Burada Recep abiniz noktası noktasını size taktik anlatıyor. Sadece alacaksın, kullanacaksın. Ya çok basit, beni dinleyeceğim. Bak. Dinlemiyorsan o senin sorunun ha. Benim değil. Agresifim, kompleks değil. Bak konuşamadım sizden ha. Konuşma lan. Hala da yorum yapacağım diye uğraşıyorum. Çabuk izle, like at. Canımı sıkma ha bak. Küçük Hamza'yı yollarım bak. Hamza Ayaz okulda konuşamadım. Bak kilitlendim geri seride. Neyse arkadaşlar. Taktiğimizi anlattık. Kime uygulayacağımızı anlattık. Lütfen hala daha bunu 4-3-3 4-4-2 A vesaire vesaire kullanma işte 4-4-2 B. 4-3-3'ler farklı zaten. Hadi sana eyvallah. Like at, abone ol ha. Recep abiniz bu ay full burada. Öbürü başka bir karakterle de gelebiliriz. Ya da kendimiz devam edebiliriz. Ne yapıyoruz? Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.